Evet, herkese iyi akşamlar. Yeni bir video ile yine karşınızdayım. Bugün liderin takım çantası ile ilgili biraz e, sohbet etmek istiyorum. Lider diyorum. Tabii ki liderlik çok büyük bir kavram, öyle on dakikalık videoyla anlatılmaz ama bu videoyu asıl çekiş amacım bu kitap. Cem Kozlu'nun Liderin Takım Çantası adlı kitabı. Özellikle eğitim liderleri ama eğitim liderlerinin haricinde hangi sektörde çalışırsa çalışsın bir ekibe, bir takıma, bir kuruma liderlik yapan, yöneticilik yapan herkesin okuması gereken bir kitap. Neden okuması gereken bir kitap? Tabii ki liderlerin başta görevi nedir? O kurumu amaçlarına göre yukarılara taşımaktır. Bunu yaparken de elindeki maddi imkanları, kaynakları, insan gücünü eşgüdümsel olarak hedeflere ulaştırmak için onlara yönlendirmek, onlara hedefler ve vizyon katmak ve onlarla birlikte bu hedefi gerçekleştirmek. Tabii lider hiçbir zaman emir veren, talimat veren kişi değildir. Daima yapılacak olan çalışmalara öncülük yapan, bizzat yapan, sonra yapılması için E, yüreklendiren, fırsat veren kişidir. Cem Kozlu'nun kitabı eski bir kitap bu arada. Kitabı da e, tabii kendi e, bilgi, beceri ve tecrübelerini, özellikle yöneticilik yaptığı süreçteki tecrübelerini kitaba yansıtmış. E, ve her yöneticinin bir takım çantası olması gerektiğinden bahsediyor. Bu bir aslında bir checklist gibi düşünün. Kendisi e, her bir yaptığı çalışmada bir liste oluşturmuş ve bu listeleri sürekli o liste üzerinden e, yaptığı çalışmaları hep kontrol etmiş ve e, her bir bölümde de yöneticiler, liderler için çok güzel e, önerilerde bulunmuş. E, özellikle e, biliyorsunuz yönetim kavramı e, ve yönetim süreçleri kararla başlayıp kararla bitiyor. Bir kararın e, alınması sürecinde yapılması gerekenler, karar alındıktan sonra yapılması gereken planlamalar, planlamadan sonra yapılması gereken uygulamalar, takip ve bu süreci e, çok güzel, ayrıntılı bir şekilde anlatmış Cem Kozlu. Ben bunu bütün herkesin okumasını öneriyorum. Tabii Liderlik deyince e, okuduğum e, birçok makalede e, hep kafama takılan, aklıma takılan bir husus var ki e, liderlik, idarecilik, yöneticilik, bu kavramlar, bu kavramlar arasındaki farklar, kavramların e, neyi ifade ettiği ve bu ifadeleri de neler anladığımız, neler algıladığımız hakikaten bizler için önemli. E, aklıma bir e, hikaye geldi. Bunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Belki de liderliği kısa ve öz e, anlatabilmek adına e, bu hikayeyi anlatacağım. E, Balıkesir'de bir makarna fabrikası açılıyor. E, tabii bu makarna fabrikasının sahipleri yönetim kurulu e, makarna fabrikanın başına bir genel müdür e, belirleyecek. Bir genel müdür belirliyorlar bu arada. E, bu genel müdür çalışmaya başlıyor. Fabrika açılıyor. İşte fabrika açılıyor, üretime başlıyor. Kar da yapıyor. İşte yönetim kurulu rutin aylık toplantılarından birinde diyor ki ya e, genel müdürü nasıl buluyorsunuz? Bir e, yönetim kurulu üyesi diyor ki ya hep odasında, odasından hiç dışarı çıkmıyor. E, ve m, fabrikanın içerisinde çok gezmiyor. İşçilerle çok iletişimi e, yok. Ben fabrikanın içerisinde görmüyorum diyor. E, işte yönetim kurulu üyeleri diyor ki ya kazanıyoruz ama yani iyi de gidiyor e, ama tamam oturuyor. E, bunu nasıl yapalım? İşte orada ilk toplantıda karar veremiyorlar. İkinci toplantı oluyor bir ay sonra. E, evet karı artıyor ama genel müdür odasında, odasından hiç çıkmıyor. E, bu yönetim kurulundaki üyelerin rahatsız etmeye başlıyor. Yönetim kurulu bir karar veriyor ve genel müdürü iş, işten çıkartma kararı, daha aktif, daha işte sahada olan, daha e, böyle işçilerin arasında olan bir e, yönetici, bir e, genel müdür arayışına giriyorlar, buluyorlar e, ve genel müdüre, eski genel müdüre diyorlar ki ya biz sizinle yolları ayıracağız diyorlar. E, siz hiç odanızdan dışarı çıkmıyorsunuz, hep odanızdasınız. E, biz biraz daha aktif bir müdür arıyoruz diyorlar. Tabii genel müdür ayrılıyor. Yerine yeni bir genel müdür başlıyor. Bu genel müdür de e, hep fabrikanın içerisinde işçilerle beraber, işçilerle çalışıyor. E, yoğun bir şekilde sabahtan akşama kadar her yerde. Tabii e, ama bir tez, ters, terslik var, bir tezatlık var. E, bu sefer e, gelir düşmeye başlıyor. Yönetim kurulu e, bir toplantısında diyor ki ya bu adam her yerde, her yerde e, işçilerle birlikte bazen çalışıyor. İşte e, biz e, eski genel müdür odasındaydı, bu her yerde. Eski genel müdür odasındaydı, para kazanıyorduk, şimdi zarar etmeye başladık. Ya bu nedir, niye böyle oluyor? İşte yönetim kurulu diyor ki ya biz bu eski genel müdüre bir gidelim. Yani bunu nasıl başarıyordu?
Gerekirse biz onu tekrar işe çağıralım. Sonra eski genel müdürün ziyarete gidiyorlar. Diyorlar ki ya e, biz sizi işten çıkarttık, yeni birini aldık. Bu e, fabrikada daha etkin, aktif, her yerde e, ve herkesle iletişimi iyi, işte herkesin işinin başında, e, her yerde e, ama e, zarar etmeye başladık. E, eski genel müdür diyor ki ya siz beni odamda oturuyordunuz, oturduğumu zannediyordunuz ama ben evet odamdaydım ama ben odamdan fabrikanın bacasını takip ediyordum ve bacadan çıkan e, dumanın yoğunluğunda ya da renginde bir herhangi bir olumsuz bir şey olduğunda ben direkt e, o olumsuzluğu gidermek adına e, o bölüme gider, oradaki gerekli müdahale yapar, tekrar odama e, geçerdim e, diyor. E, ve e, buradan yönetim kurulu şöyle bir e, anekdot ya da bir e, bundan alınacak dersi çıkartıyor. Aslında e, bir müdür, bir genel müdür, bir yönetici, bir lider e, her zaman işin başında mı olmalı, yetki mi vermeli, insanlara sorumluluk mu vermeli, yerinde ve zamanında mı müdahale etmeli, her zaman işin başında mı olmalı, bazen geri çekilip insanlara sorumluluğu vermeli mi? Liderlik e, her zaman önde yürümek midir? Yoksa başka insanlara da fırsat vermek midir derseniz, belki işe göre, yere göre, zamana göre, duruma göre değişen bir kavram bu. E, yorumlarken de e, bu durumlara göre aslında yorumlamak gerekiyor. Belki kıssadan hisse e, diye e, anlatmak istedim. Tabii e, burada e, okulların ya da kurumların liderliğinden biraz öğrenci liderliğine geçmek istiyorum. Bir öğrenci de öğrencilikte lider olmalı. Bunu başarabilmesi için de yapması gerekenler belli. Her fırsatta söylüyorum. E, etkili dinleyici olacak öğrenci. Sınıfta da, e, salonda da, konferans salonunda da, nerede olursa laboratuvarda da etkin dinleyici olacak. Kalem elinden düşürmeyecek. Düşündüklerini, dinlediklerini, öğrendiklerini muhakkak şekle dönüştürecek. Yani yazacak, yazmalı öğrenci. Eğer bir öğrenci lider olmak istiyorsa, yaptığı işte öğrenciliğin liderliğini yapmak istiyorsa etkili dinlemeli, etkili not almalı ve muhakkak dört temel dil becerisini geliştirmeli.
Dört dil becerisi her şeyin temelinde. Bugün bir veli bana diyor ki hocam bir takım sorunlar yaşıyoruz. Sorunların temeline baktığımızda yine dört temel dil becerisi. Ne olursa olsun dört temel dil becerisine odaklanmalı, okullar odaklanmalı, aileler odaklanmalı. Öğrenci kendini dört temel dil becerisinde geliştirmeli, geliştirmek için çaba sarf etmeli diyorum. Ee, beni izlemeye, dinlemeye lütfen devam edin. Ee, bu yıl iki bin yirmi üç yılı artık tamamlanıyor. Son bir hafta. Umarım e, dünyanın güneş etrafındaki her bir dönüşü sizler için, sizlerin aileleri için, ülkemiz için, ülkemizin vatan evlatları için e, güzellikler getirir. Dün aldığımız acı haber beni çok üzdü. E, her bir vatan evladının bu toprağa düşmesi aslında e, biz geride kalanlar için bir garanti. Onlar bizim için, bu topraklar için, bu vatan için gözlerini kırpmadan e, şehadete yürüyorlar. Hepsinin ruhu şad olsun, mekanları cennet olsun diyor. Saygılarımı sunuyorum.